Terapistsizsiniz'e hoş geldin. Bugün YKS'ye girmeden önce bilmen gerekenleri konuşacağız. Bu video, sınava sayılı günler kalmışken sana seslenmek için hazırlandı. Belki şu an kaygılısın, belki de hiçbir şey hissetmiyorsun. Belki içten içe ya yapamazsam korkusu kulağını tırmalıyor. İşte tam da bu yüzden, bu birkaç dakikayı kendine ayırmanı istiyorum. Çünkü sana söylemek istediğim şeyler var. Klişe değil, gerçekten kalpten. Profesyonel bilgiyle ama insan gibi. Birinci, ben elimden geleni yaptım. Biliyorum, bazı konular eksik kalmış olabilir. Her soruya cevap veremeyecek olabilirsin. Ama sen bugüne kadar elinden geleni yaptın. O kadar çok şeyden feragat ettin ki. Uykundan, arkadaşlarından, bazen ailenden, bazen hobilerinden. Hiçbir emek boşa gitmez. Belki istediğin gibi bir sonuç olmayacak. Ama bu, yaptığın hiçbir şeyin değersiz olduğu anlamına gelmez. İkinci, bir sınav, kim olduğumu tanımlayamaz. YKS büyük bir sınav olabilir. Ama hayatının tek gerçeği değil. Senin zekin, ahlakın, karakterin, insanlara olan yaklaşımın. Hiçbiri bu sınavın sonucuyla ölçülemez. Kendini sadece bir puana indirgeme. Sen bir sonuç değilsin. Sen bir süreçsin. Ve o süreçte güçleniyorsun. Üçüncü, kaygım normal. Bu beni zayıf yapmaz. Kaygı duyuyorsan bu çok insani. Beynin bir tehdit algılıyor ve seni hazırlamaya çalışıyor. Bu demek değil ki başaramayacaksın. Tam tersine, bu senin ciddiyetini gösterir. Yani cesaretin eksik değil, sadece bu duygunun adını doğru koyman gerek. Bu bir korku değil, bu bir hazırlık hali. Dördüncü, benim için bekleyen başka yollar da var. Sınav iyi geçerse harika. Ama geçmezse, o da dünyanın sonu değil. Üniversite tek rota değil. Yaşamın binbir yolu var. Yeniden hazırlanmak da bir yol, başka hayaller kurmak da. Bazen hayat bize bir şey öğretmek için bazı yolları kapatır. Ama her kapanan kapı, başka bir pencerenin açılmasına neden olur. Beşinci, ben bu sınavdan çok daha fazlasıyım. Senin değerini hiçbir sistem, hiçbir puanlama, hiçbir sınav belirleyemez. Bugün kendine bunu hatırlat. Aynaya bak ve şunu söyle. Ben sadece bir öğrenci değilim. Ben düşünen, hisseden, mücadele eden, öğrenen bir insanım. Ve son bir not. Bu birkaç gün, kendine iyi bak. Telefonu biraz azalt. Sosyal medyayı sustur. Sessizleş. Kendi sesini duy. O ses sana yol gösterir. Unutma, bu sadece bir sınav. Ama senin hayatın tek bir sınavla çizilecek kadar küçük değil. Yolun açık olsun. Terapistsizsiniz sunar efendim, hoşça kal, sağlıkla kal.